Sevgili Açıklise öğretmenlerim, bir Açıklise öğrencisi olarak tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve Açık Lise T V'nin başarılarının devamını diliyorum.
Öğretmenler doğan güneş gibidir, etrafını aydınlatmayı ve karanlıkta meydan okumayı amaç bilir. Bütün Açık Lise T V ailesi olarak Açık Lise T V öğretmenlerimizi başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sevgilerle Açık Lise T V ailesi, sizleri çok seviyoruz.
Olmak üzere ilk ve ortaokul öğretmenlerimin ve özel eğitim öğretmenlerimin ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhaba Açık Lise T V ailesi. Başta Doğu hocam olmak üzere bütün hocalarımın Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Sizleri çok seviyorum.
Merhabalar Açık Lise T V ailesi. Doğu hocam ve bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Gerçekten emeğiniz çok fazla. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum bir kez daha söyleyerek. Bir Açık Lise T V öğrencisi olarak. Ve bu sene inşallah sizin sayenizde mezun olacağım. Umuyorum.
Sevgili Açık Lise T V öğretmenleri, size ne kadar teşekkür etsem az. Şu anda lise sınavım bitmek üzere, lisem bitmek üzere. İki sınavım kaldı. Ve çok güzel krediler aldım sizler sayesinde. E, P M Y okullarına kaydımı yaptıracağım. Polis olduğum zaman da tekrardan bir video atacağım size. Sizin, e, bendeki emeğiniz çoktur. Allah razı olsun ve hakkınızı helal etmenizi istiyorum. E, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ve Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Gerçek öğretmenler. Sizi seviyorum.
Yeni kayıt, kayıt oldum. Ee, YouTube'dan abone olmak istedim. O da sizin abonenizin oldum. Gene diyorum e, iyi ki tanıdım. İyi ki siz benim öğretmenimsiniz. Öğretmen günleriniz kutlu olsun hepinizinki. İsminizi daha bilmesem bile, ezberlemesem bile hepinizin öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Bizi bu yolda yalnız bırakmadığınız için, her koşulda destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz.
Hocam, bu yolda bizi yalnız bırakmadığınız için sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
Yine bir yirmi dört Kasım ama ne yirmi dört Kasım, öyle değil mi? Sarılabileceğimiz, sıraya girip hediye vereceğimiz, acaba beğendi mi diye merak edeceğimiz bir yıl değil. Ha belki sizlerden uzak olabiliriz ama emin olun ki sizleri o kadar çok seviyor ve o kadar değer veriyoruz ki. Ha belki anne babamız gibi değilsiniz ama emin olun ki sizlerin onlardan hiçbir farkı yok. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Sizleri çok seviyoruz. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu.